Merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle puzzle aldık.
Evet, marketten biz puzzle aldık. İki tane. Biri pijama maskeli, biri Elsa'lı. Bu dev bir puzzle. Bu da küçük puzzle normal. Bunun gibi dev dev değil. Hadi bakalım açmaya başlayalım ilk önce. Ben Elsa'yı açayım, sen de. Arkadaşlar ben böyle karar verdim. İlk önce Elsa'yı açmaya karar verdim. Dök bakalım. İlk önce Elsa'dan başlayalım hadi. Tamam. Hadi bakalım, büyüklerini sen al, küçüklerini de ben alayım. Evet arkadaşlar, puzzle'larımızı ayırdık. Kardeşim 50 parça, ben 100 parça yapacağım. Hadi başlayalım. Tabii bu arada challenge yapıyoruz. Puzzle challenge.
Ben de challenge.
Hadi bakalım. Kim daha hızlı yapacak?
Ay senin isterim oğlum. Evet.
Birazdan yavaş.
Ben de yanlış gibi geçiyorum. Ama. Benim anneme. Ben puzzle'ımı devam ediyorum.
Sen puzzle'ını devam ediyorsun.
Bakın.
Benimkisi biraz zor.
Benimki de.
Seninkisi kolay, çok güzel. Kolay.
Benim kolay.
Şimdi Elsa yapmaya geldi. Ben Elsa'nın gözünü bulamadım. Yoksa yok mu?
Ben de Elsa'nı çok güzel severim.
Biraz hızlanmam lazım.
Ben hızlanmam lazım. Birazcık yavaş kullanayım.
Konuşmayı bırak da puzzle'ını yapsana.
Puzzle'ımı yapıyorum ya.
Ben acele ediyorum.
Ben de acele ediyorum. Çocuklar.
Bu benim puzzle'larım.
Benim parçalarım var.
Benimkisi biraz zor.
Bakın.
Biraz kenara kayar mısın?
Kenara koyayım.
Benimkisi büyük biraz.
Ben çok yaparım.
Nasıl yapacağım? Hızlı.
Devam edeceğim.
Sen hızlı hızlı yapıyorsun. Orası mı? Yok, orası diye zorlama.
Ben işte su karşınızda hazırla challenge yapıyorum. İşte bakın.
Bakın.
Benimkisi neden bu kadar yavaş? Ben neden yavaş gidiyorum?
Ben de çok yavaş gidiyorum ama.
Elsa'nın gözünü buldum. Son anda.
Evet. Bu çok güzel. Ama şuraya yapacağım. Nasıl yapacağım? Nerede yapacağım? Burası.
Olaf'ı da yapacağım.
Ben de orası.
Ay, çok aceleci.
Hemen seni açalım.
Evet arkadaşlar. Burada unuttum arkadaşlar. Puzzle parçalarımızı birleştirmeye başladık.
Ben de birleşimini başladım. Bakın. Tamamladım, çok güzel oldu. Annem yaptı bunu, bunu ben yaptım, bunu da ben yaptım.
Bu neresi?
1, 2, 3. Tamam. Hadi. Çok yavaşlayayım.
Çok yavaşız ya.
Ben çok yavaşım. Tamam mı? Sesli tamam. <laughs>
Arkadaşlar bu zor. O yüzden biraz yavaş yavaş gidiyoruz.
Ben de yavaş yavaş.
Neresi bu?
Buldum. Ben yavaş yavaş kullanıyorum her şeyi.
Ah, buldum. Sonunda buldum. Burası.
En çok güzel yapıyorum.
Yok, burası değil.
Aa,
Anladım.
benimki çok güzel oldu. Baksana. Merhaba.
Aferin kızım.
Çok güzel oldu.
Evet, hadi sen de hızlan. Aa bak.
Bakayım ablanım. Bakayım ablamım. Anneannem çok tatlı.
Biraz hızlanmam lazım.
Ben
Ah, sonunda birleştirdim. Sonunda Elsa ve Anna'yı birleştirdim.
ama bu aynısı.
Aynısı, evet.
Aynısı bunlar.
Evet, aynısı. Senin de aynı.
Ben de bunları yaptım. Aslında yapamadım.
Onu yapamadım. Arkadaşlar bir bak. Bakın. Benimkisi biraz yavaş yavaş oluyor.
Ya ben
Neresiymiş?
birleştiriyorum hep. Bakın.
Bakın ben birleştirdim. Ben de diyorum güzel bir
Buldum bir tane. Arkadaşlar benimkisi olmaya başladı. Meva'nınkisi bitmek üzere. Hadi çabuk bulmamız lazım. Buldum. Benimkisi az kaldı.
Benimkisi.
Arkadaşlar. Ay, neden bozuyor?
Benim değilmiş. Bu da benim değil mi?
Ben bunu Evet. Hadi az kaldı. Gülnisa hadi kazan. Ha gayret.
Hayır, ben de kazanayım hadi. Ben de kazanayım.
Buldum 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 buldum.
Ben de kazandım. Evet. Ay yakaladım. Buldum.
Düştüm yapbozun.
Evet. Devam edelim.
Evet arkadaşlar, yapbozum bitmek üzere. Az parçam kaldı. Bu neresiymiş?
Bunun nerede çıkacak?
Neresiymiş? Bulamadım. Arkadaşlar bunlar biraz zor puzzle. Siz de doğru zorlanabilirsiniz. Ben mesela zorlanıyorum.
Ben de zorlanıyorum.
Seninkisi çok kolay aslında.
Benim de çok güzel.
Aslında senin puzzle'ın daha güzel.
Ya burası hangisini?
Benimkisi de. Bulamadın mı? Arkadaşlar benimkisi bitmek üzere.
Bak. Seninkisi bitti mi?
Meva kazandı arkadaşlar.
Bak.
Ben geride kaldım. Ben de bitireyim. Ondan sonra diğer puzzle'ımıza geçelim.
Puzzle'ım bitti arkadaşlar. Sen buradaki doğru.
Meva kazandı. Bugün herhalde bizim kardeşimiz kazanacak.
Bak baba iyi oldu mu?
Çok güzel oldu. Bitirdin. Aferin sana.
Ablam bitirmedi daha.
Aferin sana.
Meva yendi. Meva'ya herkes alkış yapsın. Alkış yapmayanı söylüyorum.
Alkış. <laughs> Mis gibi kokuyor. Seninkisi daha çok.
Benimkisi de bitti arkadaşlar. Şimdi diğer puzzle'ı. Arkadaşlar bitiren puzzle'larımız işte böyle. Benimkisi de bu.
Ben çok güzel.
Şimdi bu puzzle'ları kaldırıyoruz. Şu yanda dursunlar. Durun arkadaşlar. Evet. Şimdi diğer puzzle'ımız var. Arkadaşlar bu dev puzzle. Gördüğünüz gibi 24 parça. Hemen açalım. Oo! İçinden çıktılar. Biraz da parçaları da büyükmüş. Dur diğer parçaları da çıkarayım.
Çok güzel hem de ben de çok beğendim.
Bakın arkalarında yuvarlak bir şeyler var. Ben onları nazar boncuğu sandım ama yuvarlakmış. Şimdi fark ettim.
Ben yapacağım birlikte.
Evet, bu kutumuzu da atalım. Hadi başlayalım.
Tamam. Ben bitirdim.
Evet, ben kertenkeleyle başladım.
Ben de böyle bakacağım. Bu. Hep bu.
Arkadaşlar bu kolay bir puzzle.
Ben şurada. Hep bu ben.
Çeviremiyor.
Benim puzzle'ım.
Arkadaşlar şey yaparken düşecekmiş neredeyse, yine bozulsa olsun, biz puzzle'ımıza devam edelim.
Bu da benim senin bu. Bu da
Arkadaşlar büyük bir puzzle bizi bekliyor.
bunlar da benim. Aa,
Benim.
Ben
Bu buranın. Aa, cat boy.
Hayır, ben yapacağım ben.
Aa, kedi çocuğu da sen buraya yap. Baykuş kızı da ben buraya yapayım. Bu buranın. Hadi sen kedi çocuğu yap. Büyük bir puzzle olacak galiba.
Büyük bir puzzle olacak. Ben puzzle'ı çok sevdim artık.
Al. Tamam. Ninjası da gözüktü. Bu da baykuş kızı.
Burada sevgi de var.
Bu da buranın. Baykuş kız gözüktü. Yüzü gözüktü bile. Kalp da. Onu ben takacağım. Onu da sen tak. Evet arkadaşlar. Puzzle'ımız çok büyük. Böyle. Bugünlük bu kadar. Başka videolarda görüşmek üzere. Sizi öpüyorum. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bay bay.